Selam dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Disney Doorables sürpriz kutumuzu açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak.
Bakın.
Bu arada abone olup like atmayı dostlar unutmayalım lütfen. Evet, açalım.
Evet, maket bıçağımız yanımızda. Vay. Açıyorum.
Biraz daha keselim maket bıçağını olmazsa.
Tamam, şöyle.
Dikkat et eline.
Tamam. <gasps> Arkadaşlar bakın.
Acıyor. Yanıyordu.
Yaman gel. Sen de gel Yaman.
Gel bak, yeni bir kutu açıyoruz.
Evet.
Bakalım içinden ne çıkacak Yaman.
Ana aracı bitti.
Oh my god.
Oo, bu ne?
Kapımızı açtık ve aynı anda bir şey çıkacak.
Açtık, bakalım ne çıkacak içinden.
Ne?
Evet, buna bakalım ilk önce. Buna bakalım.
Neden? Annem bir parası.
Hayır, bunlar ödev.
Acaba bize hangisi çıkacak bakalım.
Bunlar ödev. Ödev, ödev.
Annem.
Ödev, ödev.
Ben olsam şu ve şu çıkmıştı. Bak. Yaman, ben sana alırım. Yaman al oyuncaklar. Tamam tamam, vereceğim ben sana en son, tamam mı? Sen susarsan ama.
Şimdi bunu bitirelim, onu Türk bayrağını boyayalım.
Acaba hangisi çıkacak?
Bekle. Vereceğim, bekle. Bak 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 ne çıkacak içinden.
Yaman bak, Şimşek McQueen mi çıkacak? Tavşan mı çıkacak yoksa bu kedi mi çıkacak? Açalım bakalım.
Bakalım ne çıkacak.
Ama
İlk şeyimizi açıyorum.
Bakalım ne çıkacak Yaman.
Sanki güzel bir şey çıkacak.
Bak bakalım, arabaları incele sen oradaki.
Ne çıktı? Yaman listeyi ver, bak ne çıktı.
Vay.
Gözleri pırıl pırıl parlıyor. Birinci oyuncağımız bu. Gel getir bakalım ne çıktı.
Aa, kafası da sallanıyor.
Evet.
Ben ne diyeceğim?
Bak.
Bak gel bakalım.
Ver bakalım Yaman baksın çıkan oyuncağımıza.
Hangisiymiş bu?
Bak Yaman.
Evet arkadaşlar.
Dur.
İkinci listede. Bakın Yaman getir. Şuymuş. Şu bakın arkadaşlar ikinci listede.
Evet. Neymiş bu arkadaşımızın adı?
Adı neymiş?
Minnie the Pooh. Minnie.
Yaman gel getir bakalım.
Pours.
Gel bak. Diğer acaba şeyinde Şimşek McQueen mi var?
Bakalım biz onu açalım.
Evet.
Ne çıkacak?
Gel koy bakalım buraya.
Biz
O dizinin.
Evet.
Yaman'la Ceylin'in.
<laughs> Düştü arkadaşlar. Bunu açalım. Bak.
Benim kafası mı sallanıyordu bunun? Yanlış mı görüyorum?
Ben bayağı.
Ha evet. Kafası sallanıyor.
Tamam hadi bakalım. Şunu açalım. Umarım güzel bir şey çıkacağına eminim.
Tıkaya, tıkaya.
Birazdan vereceğim.
Arkadaşlar şuna bakın, çok güzel.
Aa Yaman, bu ne? Gözleri ne kadar da güzel parlıyor.
Bakalım neredeymiş bu? Bu listede mi acaba? Bu listede yok. Diğer listeye bakalım.
Evet arkadaşlar.
Bakalım şu. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz gibi.
Evet.
Neymiş? Şu.
Bakalım. Prenses Ethel. Prenses Ethel.
Evet. Yaman diğerine var. İkisini de gösterelim.
Prenses Atta.
Ondan sonra sana vereceğim. Ondan sonra.
Prenses Atta'ymış ismi. Atta Prenses.
He. Kanatlarına bakın. Çok güzel.
Evet.
Plastik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni videolarla sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz.
Anne peçete.
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Anne peçete.
Görüşmek üzere.
Anne peçete.
Bay bay.